Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son işlem gününde global piyasalarda risk iştahının pozitif olduğunu görüyorum. E, tüm e, coğrafyalardaki endekslerde yükselişler var. E, özellikle Asya'ya baktığımızda Çin, Çin dünkü düşüşten sonra yüzde bir nokta yedi yukarıda, Hong Kong yüzde bire yakın yukarıda, Japonya yüzde sıfır nokta sekiz, A B D vadelileri de ortalama yüzde sıfır nokta üç yukarıda. Bugün e, ayın en önemli verilerinden bir tanesi olan tarım dışı istihdam verisi e, geliyor olacak e, Amerika'da. E, burada e, piyasa yüz dört binlik bir istihdam artışı bekleniyor, e, bekliyor. E, e, pardon, geçen aya baktığımızda aslında geçtiğimiz ay e, burada bir hayal kırıklığı oluşmuştu. yüz dört bin beklenirken yetmiş üç binlik bir e, artış gözükmüştü. Bu ay yetmiş binlik bir artış e, olması bekleniyor. Geçmişe dönük revizyonlar da vardı. Şu anda en e, zayıf nokta A B D makro verilerinde bu istihdam e, verilerindeki e, zayıflama e, olduğu gözüküyor e, açıkçası. E, bugün de işte yetmiş beş bin, yetmiş yetmiş beş bin aralığındaki rakamdan daha düşük bir e, data açıklanırsa e, bence e, zaten on yedi Eylül'de Fed'in faiz indirmesi bekleniyor. Bu e, kesinleşmiş e, olacağını söyleyebiliriz. E, şimdi baktığımızda evet, bu sabah beklenmeyen ne vardı? Ha, Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın açıklamaları vardı. Ee, ben, ben genel, yani birçok detay hakkında veri vermiş, e, konuşmuş e, ama hani ne diyor burada diye bana sorarsanız oldukça benim beklediğimden olumlu bir e, mesaj var. Çünkü biliyorsunuz şimdi pazartesi günü piyasalarda bir e, <clears throat> siyasetin oluşturduğu bir belirsizlik oldu. İşte yaklaşık kabaca bir beş milyar, beş, beş milyarın üzerinde bir yani rezerv kaybı var. Şimdi dün e, yirmi dokuz bir önceki haftaya ait rezerv rakamları vardı. Rezervlerde hala yükseliş devam ediyordu. Merkez Bankası'nın işte Cuma günü de biraz müdahale ettiğini biliyoruz. İşte pazartesi etti, salı da daha yavaşlayan bir durumda olsa da müdahale vardı ama hani artık e, rezervlerin seviyesi rahat olduğu için E, çok burada panik edecek bir durum yok. Ama e, Sayın Karahan'ın açıklamaları beni şaşırttı. Yani piyasa çünkü biraz fazlasıyla karamsarlığa doğru yönelmişti. Çok çabuk bir kırılganlık var bizim piyasalarımızda. Hemen en kötüler konuşulmaya ve ortaya açılmaya başlanıyor. Tabii ki yani son on sene, on on iki sene travmatik bir dönemden geçtik her açıdan baktığınızda. Ee, olması da çok anormal e, değil. E, ancak ben Sayın Karahan'ın e, açıklamalarını açıkçası pozitif ve ılımlı buldum. E, piyasada biliyorsunuz haftaya yapılacak e, indirimlerle ilgili e, hemen e, ciddi değişiklikler oldu. Yani şurada bir perspektif rakamları önümüze koyduğumuzda enflasyon otuz üç. Evet, e, beklenenden <clears throat> yirmi yirmi beş baz puan daha kötü geldi Ağustos enflasyonu ama sonuçta manşet rakamlara baktığımızda otuz üçlük bir yıllık enflasyonla e, yaşıyoruz. Şu andaki politika faizi kırk üç. Yani e, yüzde onluk, yani aradaki spread'e bakarak konuşuyorum. Reel faiz demeyelim buna ama yüzde onluk e, farkın korunarak devam etmesini e, istemek de bir absürtlük e, açıkçası. E, dediğim gibi dün üç yüz puandan iki yüz puana indirenler oldu, iki yüz elli baz puana indirenler oldu. E, hani ben belki dediğim gibi e, temkinlilik açısından iki yüz elli yapabilir diye düşünüyorum ama alanın hala olduğunu düşünüyorum. E, genel gidişatın da çok bozulduğunu düşünmüyorum. E, bizde gıdayla ilgili data seti e, manşet enflasyonu negatif şekilde etkile, e, etkileyebiliyor aydan aya. E, ben burada kura bakıyorum. Yani kur e, taraflı bir baskı olmadığı sürece enflasyonun tekrar e, katılaşacağına ben inanmıyorum. Hani kur konusunda da bakıyorsunuz. İşte bütün bunlar oldu. beş milyar dolar satıldı. Kur olduğu yerde noktası noktasına duruyor. Özellikle orada bir mesaj bence Merkez Bankası e, verdiğini düşünüyorum. E, bugün saat iki buçukta e, Yüksek Seçim Kurulu bu C H P'nin iptal edilen e, mahkemeyle ilgili e, kurultaylarıyla ilgili bir görüşmeler yapacak. Hani oradan bir mesaj çıkarsa tabii ki piyasa bizim e, için çok çabuk bir yöne evrilmeye çalıştığını görü-, görüyor olacağız e, açıkçası. E, ama önemli olan tabii ki on beş Temmuz, on beş Eylül e, açıkçası oradan çıkacak e, karar. E, yani ben hala çok karamsar tarafta olmayı seçmiyorum. Tüm bunlar, tüm bu tarafta. Burada bizi e, dediğim gibi en kötü etkileyecek tüm bu E, birçok gürültünün, işte e, hukuki gürültünün de e, duyduğumuz e, ötesinde tüm bu gelişmeler Türkiye'yi tekrar bir erken seçim sürecine sokar mı sokmaz mı? Önemli olan bu. E, ben iktidarın çok fazla o, o tarafa doğru e, bir seçiminin olacağını düşünmüyorum. E, ekonomi henüz o kadar toparlamış değil. E, son iki buçuk senede ekonomideki yaşananlardan dolayı e, yirmi senedir olan oy oranlarının ne kadar ciddi şekilde düştüğünü gördük. Bunun çok değiştiğini düşünmüyorum açıkçası ben. O yüzden de e, daha erken bir seçimin olması tercihi olmayacaktır e, açıkçası. E, biz hemen yine dediğim gibi o dezenflasyon tarafına bakmaya devam edeceğiz biz e, diye düşünüyorum. Başka orta vadeli plan, evet, pazartesi günü orta vadeli plan konuşulacak. Eski yıllarda orta vadeli plan çok çok önemliydi. Piyasa e, oradan bir kur tahmini çıkarmaya çalışırdı. O da kur tahmini verilmez orada. Bir dolar e, gayri safi milli hasıla büyüklüğü verilir. T L'si verilir. Oradan işte a, hükümette ya da işte şey e, ortalama dolar kurunu böyle görüyor diye şey yapardı. Ama oradan da hakikaten ne olacağı, yani gelecek sene yüzde kırk devalüasyon olup olmayacağını e, çıkarmak çok mümkün değildi ama çok daha önem atfedilirdi. Ama önemli bir yol haritası tabii ki. E, daha iyimser bir yol haritası olduğunu her zaman unutmamakta fayda var. Sonuçta bu e, hükümetin hazırladığı e, bir e, program. E, genel enflasyon tahminleri, genel büyüme tahminleri biraz daha iyi olacaktır. Yani orada ben daha çok hani dış ticaretle ilgili vesaire rakamlara e, daha önemli buluyorum ama tabii ki piyasa e, neler paylaşıldığına da dikkat edecektir ama piyasaya yön verecek olan e, bir e, döküman ya da veri seti olmadığını e, hatırlamakta e, fayda var. E, yine de diyorum, e, önümüzdeki hafta iki yüz elli üç yüz iki yüz arasında, tabii ki üç yüz olursa yine piyasa dediğim gibi e, bankaların hikayesini, bu son iki üç günde çok satan e, satış yiyen bankaların hikayesini tekrar geri almaya çalışacaktır diye düşünüyorum. E, ben bir yol kazası beklemiyorum ama e, hani bu benim görüşüm. E, sonuçta e, muhalefetin alacağı kararlarda e, herhangi bir erken seçimi zorlayacak noktaya getirir mi ülkeyi? E, onu görüp birlikte görüp e, yaşayacağız. E, Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Herkese günaydın, ben Göksel. Ee, endeksin teknik görünümüne baktığımızda önceki iki işlem gününde özellikle banka hisselerinde yaşanan sert geri çekilme sonrasında dün yine banka hisselerinde gelen alımlarla beraber e, bir toparlanma yaşandı. E, teknik açıdan indikatörlere baktığımızda e, halen zayıf görünümün devam ettiğini söyleyebilirim indikatörler açısından, ancak e, yani satışların on bin altı yüz on gibi e, bir seviyede karşılanmış olması ve elli günlük gibi önemli bir ortalamanın da üzerinde kalınıyor olması e, tepki hareketlerinin devamını destekler konumda. Haftanın son işlem gününe de hafif pozitif başlamasını bekliyoruz. Burada on bir bin doksan seviyesini bir ara direnç bölgesi olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece temkinli ancak iyimser bakışımızı koruruz. on bin altı yüz on seviyesi kırılmadıkça da bu iyimserliği devam ettiririz. Ancak on bir bin doksan seviyesinin üzerinde bir hafta kapanışı görürsek önümüzdeki haftaya daha pozitif bakacağımızı da söylemekte fayda var. E, bu nedenle, e, ara dönemde, yani bu dönemde, e, pozisyon açmayı düşünenler açısından biraz zarar stop noktalarını yakında tutarak ve banka hisselerindeki değer kayıplarını göz önünde bulundurduğumuzda biraz o tarafta olunarak, e, en azından bir tepki hareketlerine eşlik edilebileceği de kanaatindeyim. E, Ağustos vadeye geçersek burada daha sınırlı bir hareket gördük. sıfır nokta yirmi sekiz gibi sınırlı bir yükselişle günü tamamladı. Ekim vadeli sözleşme on iki bin üç yüz seksen yedi seviyesinde de kapanış gerçekleşti. Burada da, e, on iki bin iki yüz elli yedi ile on iki bin yüz yetmiş bandının üzerinde bir destek oluşturma çabasının, e, dün de korunduğunu gördük. Çünkü üçüncü günü bu bahsettiğim bant aralığının korunuyor olması. Teknik göstergeler burada halen zayıf, ancak saatlik bazda de-, değerlendirdiğimizde gün içi grafiklerde bir miktar daha toparlama çabasının belirginleştiğini söyleyebilirim indikatörler açısından. Bu nedenle burada, e, son düşüşün, e, sonrasında biraz daha sınırlı tepki hareketlerinin devamında görebiliriz. Yükseliş hareketlerinin güç kazanabilmesi veya kalıcı hareketlerden söz edebilmemiz için ise on iki bin beş yüz elli seviyesinin üzerinde bir kapanışta gerçekleşmeli. Bu seviyenin geçilebilmesi önümüzdeki hafta için ilk etapta on iki bin yedi yüz kırk, sonrasında da on iki bin dokuz yüz yetmiş ara dirençlerini hedeflememizin, e, ana unsuru olacaktır. E, bu nedenle de hani yatırımcılar açısından, e, on iki bin yüz yetmiş seviyesi bir zarar kes veya stop loss noktası, e, olarak takip ederek uzun pozisyon tarafında kademeli bir alım stratejisi öneririm. E, bu beklentimin aksine bu destek kırılması durumunda ise mutlak olarak pozisyonlar, e, kapatılmalı. E, yukarı hareketlerin biraz daha ivme kazanabilmesi için ise o on iki bin beş yüz ellinin üzerinde net bir kapanış da gerçekleşmeli. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.